Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Başka hesaptan oynuyorum. Bugün vergiden kaçış oyunu ve iki tane daha fazla oyun oynayacağız. Mezar vergisi beni kovalıyor şu anda. Kovalıyor şu anda. Öl. Her şeyin de bir vergisi var. Unutmayınız. Şimdi silah satın alacağız. Bu ne? Bu ne? Yukarıda Recep Tayyip Erdoğan var bu arada. Vergiden kaçışla ne alakası varsa. Ha, ölmüyor. Abi, abi, abi. Burnundan öperim abi. Burnuna niye gelemiyorum ben bunu? En iyisi bir silah satın almak. Gideceğim şimdi, gideceğim, gideceğim, gideceğim. Ha, hu. <laughs> SMG. Silahın adı SMG. Gelin lan buraya. Oh shit. Arkadaşlar, biz daha 5 lirayı zor buluyoruz. Adamlar yerde 5 lira yapmışlar yani bakın. Gerçekten de gerçek ya. Adamlar vergi diye bağırıyor ha. Konuşuyor. O çok iyi tarıyor. Biraz sonra başka bir oyuna gireceğiz. Bu arada ikinci hesabıma da abone olursanız sevinirim. Şimdi sıradaki oyunumuz Survivor Nightmare Huggy Wuggy. Bu.
Şimdi aşağı indiğimizde bir tane Chapter 3'ü gördüyseniz görmüşsünüzdür. Chapter 3'te bir tane televizyondan Huggy Wuggy çıkıyor. O Huggy Wuggy bizi birazdan öpecek. Korkmanıza gerek yok. Tekrar gir. Tam böyle bir bilgisayara vurasım geldi ama parasını ben öderim. O ses neydi lan? Oo, gördünüz mü? O Huggy Wuggy'yi söylüyor işte. Benim bir kameranım vardı, ondan bir şey konuşuyordum, özür dilerim. Ne oluyor? Arkadaşlar çarpılıyorum. Çarpılıyorum. Ben bu arada şu kediyim. Size bu oyundaki tren güncellemesini başka bir oyuna gireceğim. Tren güncellemesine siz bakabilirsiniz. Son oyuncu oyunumuz neydi o? <clears throat> Abi neydi? Zort. Ha şu. Arkadaşlar bu oyun şöyle. Ben önceden gireceğimiz oyunları ayarlıyorum. O yüzden sordum. Böyle Chapter 3'teki morpları olabiliyorsunuz mesela. Dog Day olabiliyorsunuz. Böyle. Şuradan mesela. Bu şekil şeyler yapabiliyorsunuz.
To save us. Let me back to save.
Pum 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 pum. Daha var mı? Daha var mı? P11. Saat ne ara 2 oldu? Hı.
You,
Böyle şeyler yapabilirsiniz.
come to save us.
Mesela benim en sevdiğim morp'u göstereyim. Morp derken karakter yani. Videomuz bu kadar olacak. Çünkü evde devam edeceğim. Burası arkadaşımın evi. Arkadaşımın bilgisayarı. Görüşürüz. Bye bye.